Merhaba arkadaşlar, yirmi birinci soruyla devam ediyorum. Farklı hızlara sahip eşit uzunluktaki A ve B pencerelerinin otomatik hareket eden panjurları tamamen kapalıyken yürütüldüğü andan itibaren dördüncü saniyede birinci şekildeki seviyeler açılıyor. yirmi ve yirmi altı santim arkadaşlar. İkinci şekilde ise B'nin komple kapandığını görüyorsunuz. Daha doğrusu panjurun açıldığı ama pencerenin kapandığı diyelim. İkinci şekil elde edildiğine göre A panjuru kapalıyken yürütüldüğü andan itibaren kaç saniyede tamamen açılmış olur? Evet. Arkadaşlar burada taktiğimiz şu. Şuraya dikkat. dört saniye yazıyor. yirmi santim dört saniyede ise o zaman A'nın hızı arkadaşlar saniyede beş santim bu e, açılıyor bu panjur arkadaşlar. Diğer arkadaş yirmi altı santimse yirmi altıyı dörde böldüm. altı buçuk yaptı bu da. Bu da saniyede altı buçuk kapanıyor ya da açılıyor. Ben bunu yanlış söylüyorum. Panjur açılır. Açılıyor. beşe altı buçuk tamam. Şimdi arkadaşlar kritik yerimize geldik. Birinin hızı beş, birinin altı buçuk ya. Şuraya dikkat. Tamamına x dersem şu A'nın panjur kısmı ne oluyor? X eksi otuz olmuyor mu? Çünkü otuzu açık. Evet, x eksi otuz beş ile orantılı olacak. O zaman şöyle yapalım. X eksi otuz, x eksi otuz bölü beş eşit olmak zorunda arkadaşlar. X bölü altı buçuk. Taktiği anladınız değil mi? Hızı beş, altı buçuk. Bu x kapanıyor. Bu x eksi otuz. Tamam. Şimdi buradan içler dışlar yapacağım. Yalnız şu altı buçuk biraz benim canımı sıktı. altı buçuk şöyle yazabilir miyim? on üç bölü iki. Şu x bölü on üç bölü iki de arkadaşlar gelin biz iki x bölü on üç diye yazalım ki işler daha da kolay olsun. Tamam. Şimdi içler dışlara gittim. on üç x eksi üç yüz doksan eşittir on x. Hop hop üç x eşittir üç yüz doksan ve x yüz otuz. Yani bu şey yüz otuz santimmiş arkadaşlar. A'nın kapanmasını soruyor. Daha doğrusu panjurun açılmasını soruyor. beş saniye, saniyede beş santimdi. yüz otuzu beşe bölersek arkadaşlar istenen cevap yirmi altı elde edilmiş olur. Çok tatlı bir soruydu arkadaşlar. yirmi ikinci sorumuz şekilde bir yayın evinden bir kurs merkezine T Y T deneme sınavı için eşit sayıda A ve B gönderilmiş. Hemen ben A ve B'ye X yazdım geçtim. Çünkü eşit diyor. Kurs sorumlusu Ayhan Bey kitapçıkları kontrol ettiğinde on iki tane kitapçığın hatalı olduğunu görüyor A'dan. Yani A'ların sayısı X eksi on iki, B'lerde bir değişiklik yok. Yine X. Diyor ki bu durumda geriye kalan hatasız A kitapçıklarının sayısı B'lerin yüzde yirmi beşi. Yani şu arkadaş şunun yüzde yirmi beşiymiş. Tamam. O zaman ne yaparız? X eksi on iki bölü X yüzde yirmi beş ne demek arkadaşlar? bir bölü dört demek. İçler dışlar dört x eksi kırk sekiz eşittir X. üç x eşittir kırk sekiz ve X on altı. A'da on altı, B'de on altı. Bakalım neyi soruyor? Toplamı soruyor. on altı on altı daha otuz iki. Evet bakalım. Bir meyve suyu fabrikasında bir kilogram vişneden iki yüz mililitre vişne suyu konsantresi çıkıyor. Hemen ben şuraya yapayım. bir kilogram vişneden iki yüz mililitre konsantre. Tamam. Her yüz mililitre vişne suyunun konsantresi yüz elli mililitre su eklenip elde edilen karışımlar birer litre olarak şişeleniyor. Şimdi yüze yüz elli mi katıyorlar? E bende iki yüz vardı. yüze yüz elli katan atam iki yüz arkadaşlar üç yüz katmaz mı? Çünkü iki ile çarpı verdim. Yani iki yüz üç yüz daha beş yüz vişne suyu, beş yüz mililitre vişne suyu oldu. bir kilogram vişneden beş yüz mililitre vişne suyu. Yani kilogramın yarısı kadar oldu. yüz tane bir litre yapmak istiyorlarsa arkadaşlar oran orantı yapacağım. beş yüz mililitre, beş yüz mililitre demeyeyim ben buna, yarım litre diyeyim daha kolay olur. bir bölü iki litreden bir oluyorsa yüz litre için litre için kaç olmalı arkadaşlar? bir bölü iki bir, iki ile çarpılmış yüzü iki ile çarptım, cevabım üç, iki yüz olmuş oldu. Tamam. Eray'ın dikdörtgeni Eray'ın dikdörtgen biçimli televizyonda görüntü arayı, görüntü ayarı seçeneğinde boyut x y ifadesinin anlamı ekrandaki dikdörtgensel görüntünün yatay uzunluğu x. Ben bunu çizeyim. Şurası x, şurası y'ymiş. Diyor ki arkadaşlar yatay x diyordu değil mi? Evet. Yatay uzunluğu x, dikey uzunluğu y. Tamam. Şimdi diyor ki boyut on altı dokuz olunca yani şurası on altı katken şurası dokuz kat oluyormuş. Buradan bunu anladım. Ve ekranın tamamı kaplanıyor. Güzel. Eray görüntü ayarını boyut iki bölü üç şeklinde değiştiğinde oluşan görüntünün çevresi iki yüz yetmiş birim ve görüntünün dikey uzunluğu ekranın dikey uzunluğu eşit. Şöyle yaptım. Burası değişmedi, dokuz K olacak yine. Ancak iki bölü üç oran olması için dokuz K üstse ikiye altı K düşer arkadaşlar. Burası kritik. Şunu bulabilmek önemli muhtemelen. Şimdi çevresi iki yüz yetmiş diyor. dokuz K altı K burası on beş K. Şunu da şunun toplamda on beş K. Yani toplamda gözüküyor mu burası? otuz K eşittir iki yüz yetmiş ise K buradan dokuz. Bakalım neyi soruyor? Ekran, ekran buydu arkadaşlar. on altı dokuz daha yirmi beş. Şurada da yirmi beş var. elli. elli kere dokuz. Hop dört yüz elliyi bulmuş olduk. Bu da güzel bir benzerlik sorusuydu. Tarık öğretmen erkek sayısının kız sayısından bir fazla olduğu bir sınıfta. Erkekler, kızlar, burası gözüküyor mu acaba? Erkekler x artı bir, kızlar x. Çünkü erkekler bir tane fazlaydı. Birinci soru ödevini yapmayan kızlar kim? İkinci soru ödevini yapmayan erkekler kim? Üçüncü soru ödevini yapanlar kim? Her üç soruda da el kaldıran öğrenci sayıları eşit ve ödevi yapmayanlar on sekiz kişi ise erkek öğrenci, ödevini yapan erkek öğrenci sayısı. Arkadaşlar şurada bir taktik var. Yapmayan kız, yapmayan erkek toplamları on sekiz ise bunlar dokuz. Tamam, bu cebe attık. Şimdi ödevi yapmayan kız da dokuz, ödevi yapmayan erkek de dokuz. O zaman ödevi yapanlara gelelim arkadaşlar. Erkekler x artı bir taneydi. dokuz tanesi yapmazsa x artı birden dokuzu çıkardım. X eksi sekiz tane erkek ödevi yaptı. Tamam. Artı x eksi dokuz, çünkü dokuz tane kız yapmamıştı arkadaşlar. Kızların sayısı da x'ti. X eksi dokuz. Bunların toplamı da yine bu dokuzu arkadaşlar eşit olacak. Çünkü tüm soruların cevapları aynıydı. Buradan devam edersem iki x eşittir sekiz dokuz on yedi karşıya attım. yirmi altı demek ki x on üç. Yani bu sınıfta başa alıyorum. on dört kız, pardon on dört erkek, on üç kız var. Tamam. Ee, ödevini yapmayan kızlar dokuz tane çıkardım. dört kız kaldı. dokuz tane erkek çıkardım. beş erkek kaldı. beş dört daha bakın bu da dokuz. Yani doğru yaptık. Ödevini yapan erkek öğrenci zaten beş gördüğünüz gibi. Bu da temiz bir soruymuş.
Evet. Bu sayfada bir iki dakikam gitti açıkçası arkadaşlar. Birazcık uğraştım. Bir iki dakika sürdü bu sorular. Evet, bakıyorum şimdi. O yüzden dikkatli dinleyelim. A ucundan başlanarak belli bir düzen dahilinde kırmızı ve beyaz renkli halkalar birleştirerek B ucuna kadar elde edilen zincir belli bir yerinden ayrılarak toplam halka sayıları iki ve beş ile orantılı olacak şekilde iki zincir haline getiriyor. Her iki zincirin bir ucu halkası kırmızı renkliyken diğer ucu beyaz renk oluyor. Heh, eğer şu cümleyi kurmasaydı arkadaşlar soru zorlaşabilirdi. Ancak şöyle düşünün. Şimdi e, bu normalde zincirimiz yedi K, tamam mı gençler? Ve ikiye şöyle yaptım. Şurası beş K, şurası iki K. Çünkü iki ve beş ile orantılı diyor. Ancak şöyle bir şey. Yani şunlar her bakın üç beyaz bir kırmızı, üç beyaz bir kırmızı ya. Bunlar da o şekilde gidiyor. Yani üç beyaz bir kırmızı olacak hep bunlar. Tamam. O yüzden sorumuz kolaylaşmış oluyor arkadaşlar. Şimdi büyük parça şu parçadaki beyaz sayısı. Tamam. Şimdi e, bunun e, her dört tanesinden üç tanesi beyazsa arkadaşlar demek ki beyaz sayısı bütün hepsinin dörtte üçüdür. Yani beş K çarpı üç bölü dört. Şu an bu beyaz sayısı birincideki. Küçük parçadaki kırmızılar zaten arkadaşlar iki K tane parça varsa iki K tane de kırmızı parça var. Çünkü kırmızı vardı bir tane. Eşittir yüz otuz demiş. Bakalım denklemden istediğimiz sonuç çıkacak mı? beş kere üç on beş. on beşten bir saniye. Şurada bir iki K bölü dört yazmayı unuttum arkadaşlar. Çünkü her dörtte bir kırmızı yani iki K her dörtte, şuraya dört yazmayı unutmuşum pardon. Şimdi devam ediyorum. beş kere pardon beş kere üç on beş. on beşten iki çıktı arkadaşlar. on üç K bölü dört eşittir yüz otuz. Sadeleşme var. K buradan kırk. K kırk ise arkadaşlar yedi K'ydı. iki yüz seksen. Tamam. Taktiği bu. Şöyle düşünen, düşünenler de olabilir. ikinin katı, beşin katı, dördün katı olacak. yirmi sekiz K deyip başlayanlar da olabilir bu soruya. Hem de iki yüz seksene daha kolay gidebilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle yaptım. Tamam. yirmi yedinci soru. Ercan'ın dijital saati bozulduğundan saat veya dakika bölümlerinde her altı rakamı geldiğinde dokuz olarak gösteriyor. Arkadaşlar ben soruyu size anlatayım çünkü biraz uzun olmuş burası. Mantığı şu arkadaşlar, birlikte düşünelim şimdi. Saat on üçte başlıyor, tamam mı? on üç sıfır bir sıfır iki sıfır bir sıfır iki sıfır üç sorun yok, sıfır dört sıfır beş oluyor. sıfır altı yazacağım yere sıfır dokuz geliyor arkadaşlar. Yani burada kaç dakika gitmiş oluyor arkadaşlar? altıncı dakika, yedinci dakika ve sekizinci dakika yok olmuş oluyor. Yani her on dakikada ne kadar gidiyor arkadaşlar? on dakikada üç dakika kayboluyor bu çocuğun saatinden. Tamam. E, on dakikada üç dakika gidiyorsa bir saatte arkadaşlar bir saat altmış tane dakika demek. altmış dakikada on sekiz dakikası gidiyor. Tamam. Şimdi başlıyorum. on üç sıfır sıfır ile başlayanlarda on sekiz dakika gitti. on dört sıfır sıfırlarda on sekiz dakika gitti. on beş sıfır sıfırlarda on sekiz dakika gitti. He, hocam niye tek tek yazıyorsunuz derseniz on altı, on yedi ve on sekiz olamayacağı için burada üç saat komple kayboldu. Yani yüz seksen dakika gitti. Bunun için yazdım arkadaşlar. Buradan sonra on dokuzda yine on sekiz dakika, yirmide on sekiz dakika, yirmi birde on sekiz dakika ve yirmi ikide on sekiz dakika arkadaşlar. Tamam. Yani normal saatlerde on sekiz dakika kayboluyor. Onlar kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. on sekiz kere yedi.
yetmiş, yüz yirmi altı buradan bir cepte. Ama şu on altı, on yedi, on sekiz komple yok arkadaşlar. Yani yüz seksen dakikada buradan kaybediyor. Toplarsam üç yüz altı dakikalık bir kayıp oluyor arkadaşlar. Normalde on üçte başlayıp on saat tutsaydı yirmi üç olması lazımdı saat. Ancak üç yüz altı dakika kaybolacak. Yani üç yüz altı dakika ne demek arkadaşlar? beş saat altı dakika kayboluyor. yirmi üçten arkadaşlar beşi çıkarırsam on sekiz, altı dakika kaybolacak. on sekiz sıfır sıfırdan altı dakika geri gelirseniz on yedi elli dördü bulmuş olursunuz. Çok güzel bir soru hazırlayan arkadaşa teşekkür ederim. Umarım anlamışsınızdır. Anlamazsanız arkadaşlar belirtirseniz bir kez daha çözmeye çalışırım sizin için. Yağmur ve şimdi şuraya yazacağım. Yağmur ve Serdar'ın yaşları sırasıyla üç ile dört orantılı. Yağmur var, Serdar var, bir de çocuk gelecek Emre. Yağmur üç kat, Serdar dört kat, Emre sıfır. Şu an doğdu. Emre on iki yaşına geldi. E, Emre on iki yaşına gelirse bizimkiler duracak mı? Bunlar da on iki yaş alacak. Şu an on iki yaşına geldiğinde anne babasının yaşları oranları beş ile altı. Yani şunu şuna bölünce üç K artı on iki bölü dört K artı on ikinin eşittir beş bölü altı olmasını beklemekteyim. İçler dışlar yaparsam da on sekiz K artı yetmiş iki, yirmi K artı altmış, iki K on iki, K altıymış. K altıyı hadi başa alıyorum arkadaşlar. on sekiz, yirmi dört ve sıfırmış. Tamamdır. Emre yirmi olduğunda Emre'yi yirmi yaptım. Baba kırk dört oldu. yirmi eklediğim için bu da otuz sekiz oldu. Kimi soruyorlar? Babayı Serdar'ı soruyorlar. O da kırk dört olur arkadaşlar. Evet, olasılık sorusu bu kendi e, deneme e, şey test kitabında da vardı arkadaşlar bu soru zaten. E, şimdi düşünelim birlikte. Aşağıdaki bir önce bir okuyayım tabii ki. Aşağıda bir havaalanının iniş için kullanılan iki pistiyle A B C salonuna ait kırmızı boyalı toplam on peronu gösterilmiştir. Her bir perona bir saat boyunca sadece bir uçak yanaşabilmektedir. İzmir'den gelen uçak ile Ankara'dan gelen uçak beşer dakika arayla bu pistten inip gösterilen peronlara yanaşacaktır. Tamam. Bu uçakların aynı piste inip A salonunda bir perona yanaşma olasılığı. Arkadaşlar şimdi öncelikle şu pist işini bir kafamıza oturtalım. Ankara uçağı geldi. bire inebilir mi? İnebilir. İzmir uçağı geldi. bire inebilir mi? İnebilir. bire bir. Sonra Ankara bire, İzmir ikiye inebilir. Ankara ikiye, İzmir bire ve iki iki anladınız. bir bir, bir iki, iki bir, iki iki olabilir. Yani toplamda arkadaşlar aynı olma ihtimali şuradan iki bölü dört. Bunu bir aldım. Aynı pist ihtimali bir bölü ikiymiş. Şuraya yazdım. Bu cepte. Şimdi A'daki perona yanaşmak istiyoruz. Arkadaşlar dikkatli bakıyorum. üç, altı, on. A'da kaç tane peron var? dört. Demek ki Ankara uçağının A peronuna gelme ihtimali, A'daki bir perona gelme ihtimali dört bölü on. Şimdi bir tanesini kullandığım için artık diğer arkadaşın bir, iki, üç. üç ihtimali var ve toplam dokuz tane peron ihtimali var. Tamam. Bu işlem muhtemelen bize cevabı verecek. Sadeleşmemi yapıyorum.
iki, sadeleşme yapıyorum. beş, bir daha varmış üç, bir bölü on beş bize cevabı verdi. Çok güzel bir soru daha çözmüş olduk. otuzuncu soru. Bir baba her katta ikişer daire olan beş katlı bir bina inşa edip kızları Filiz ve Büşra'ya birer daire verecek. Hoppa. bir, iki, üç. Şöyle çift katlı daire nasıl apartman süper. Şimdi beş katlı bir bina. Filiz en üst katta ya da en alt katta oturamıyor. Filiz iptal buralar. Şöyle yapayım da daha rahat anlasın. Filiz'in gelebileceği bir, iki, üç, dört, beş, altı ihtimal var gördüğünüz gibi. Şimdi e, Büşra ise Filiz'le aynı katta oturmak istemiyor. Mesela sallıyorum ben e, Filiz'i şuraya oturttuğumu düşünün. Artık burayı kapattı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ihtimal var. altı kere sekizden de kırk sekiz ihtimalle soruyu çözmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda geometri ile devam edeceğim. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın.